Kaşımız, gözümüz çok yakışıklı olmayabilir. Şanımız, şöhretimiz olmayabilir. İnsanlar katında bir hani vasfımız olmayabilir. Lise mezunu olmayabiliriz. Üniversite mezunu olmayabiliriz. Devlet kadrosunda bir kadromuz olmayabilir. Ama cemaat-i müslimin, Allah'ımızın adaletine bak. Hiçbir vasfın olmasa, eğer Allah'la aran iyi ise, ince kalpli bir adamsan, Allah'tan korkuyorsan, haram denilen şeyden tiril tiril titriyorsan, bunu benim Rabbim istemiyor, bundan benim Rabbim razı değil diyerek haramlardan uzak duruyorsan, insanların kalbini Allah'ın beyti, tahtı, Allah'ın Kabe'si olarak görüp de insanlarla hoş geçiniyorsan, kimseyi kırmayayım diye böyle sözlerini, kelamlarını seçe seçe kullanıyorsan, aman şeytan benden razı olmasın, nefsin dediği olmasın, beni yoktan yaradan, yaşatan, bunca nimetlerle beni donatan Allah'ın rızasını kazanayım diye yaşıyorsanız, vallahi güzel olmanız şart değil, vallahi bir mesleğinizin olması şart değil, vallahi bir makamınızın, şöhretinizin olması şart değil. Allah'la aranız iyiyse bitmiştir cemaat-i müslimin. Mesele bitmiştir. Siz gelebileceğiniz en güzel makama gelmişsiniz demektir. Bakın, Allah kimselere nasip etmediği, Musa Aleyhisselam'ın gece gündüz yalvarıp Ya Rabbi ne olur, biliyorsunuz Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah ve kellemallahu Musa teklima, Allah Musa ile tekellüm ediyordu, konuşuyordu. Bizim anlamayacağımız şekilde ses yok, harf yok, mekan yok. Bizim kafamız basmaz o işlere. Biz sadece amenna, inandık deriz geçeriz. Çünkü Kur'an öyle söylüyor. Nasıl olmuş? Bizim kafa onu anlamaz. Kuyumcunun terazisi patates çuvalını tartmaz kardeşim. Kuyumcunun terazisine patates çuvalını koyarsan patlatırsın. Hassas terazi o. Bizim kafa hassas, o işleri almaz. Biz inanmakla mükellefiz. Amenna ve saddakna, inanmışız. Allahu Teala Musa Aleyhisselam ile konuşmuştur. Musa Aleyhisselam Allahu Teala ile gece gündüz konuşunca, o lezzeti alınca yalvarmıştır Allahu Teala'ya. Gale Rabbi erini enzur ileyk. Ya Rabbi ne olursun, ne olursun Allah'ım bir kere de cemaline bakayım. Bir kere de cemaline bakayım. Devamlı konuşuyorum. O lezzet beni artık muhabbet taşıyor, sevgi taşıyor, aşkım taşıyor. Ben o sesin sahibini, sesi yine arkadaşlar kelime darlığından söylüyorum. Tamam mı? Ses kelimesini kelime darlığından anlaşılsın diye söylüyorum. Ben o sesin sahibini bir duymak istiyorum ya Rabbi. Bir görmek istiyorum o sesin sahibini ya Rabbi. Gece gündüz yalvardı da Cenab-ı Hak şanında buyurdu ki Estaizu billah. Kâle len terani. Beni asla göremezsin sen dedi.
Ama Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'dan herhangi böyle bir teklif zahiren yoksa kalben Allah Resulü herkesten çok görmek ister Allahu Teala'yı. Peygamberimiz herkesten çok görmek ister Allahu Teala'yı. Ona, onun şanında Habib denildi, sevgili denildi. Sevgili sevgilisini görmek istemez mi? Elbette ister ama zahiren böyle bir teklif gelmedi peygamberimizden. Ama bu sefer Cenab-ı Hak'tan geldi teklif. Cenab-ı Hak tabiri caizse kulum, seni o kadar çok seviyorum ki Musa Kelim'in bile kendisine Tevrat gibi dört büyük kitaptan birini verdiğim Musa Kelim'in bile bana gece gündüz yalvardı. Ona bile nasip etmedim cemalimi, bu dünyada olmaz dedim. Ama sana ben teklif ediyorum, Cebrail'i gönderiyorum. Ey Cebrail, git peygamberimi Kabe-i Muazzama'nın dibinden al bana getir. Gelsin benim cemalimi seyreylesin derken orada Allah bize bir işaret veriyor, bir şifre veriyor. Bu iş nasıl oldu? Peygamber bile gece gündüz yalvardı. Musa aleyhisselam gibi bir peygamber gece gündüz yalvardı. Allah ona vermedi de peygamberine niye verdi bu işi diye Allah bize bir şifre veriyor. Estaizu billah. Subhanellezî, öyle bir Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ki, evet, Allah kendi zatını, kendi zatını noksan sıfatlardan tenzih ediyor bu ayette. İsra suresinin başı bu. Subhanellezî, öyle bir Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim ki esra yürüttü bi abdihi, kulunu, leylen, gecenin kısacık bir vaktinde. Minel mescidil harami, Mescid-i Haram'dan ilel mescidil aksa, Mescid-i Aksa'ya, oradan da linuriyehu min ayatina, ona bir takım ayetlerimizi, yani varlığımızın ve birliğimizin alametlerini, ispatlarını, nişanlarını göstermek için peygamberimi miraca çıkarttım derken orada Allah peygamberini ya da Muhammed Mustafa'sını ya da başka bir sıfatını demiyor da tek bir tane sıfat kullanıyor Allah. Bir abdihi, kulunu diyor. Yani adeta Allah bize bu ayeti kerimede Muhammed Mustafa'm, bu Nebi Zişanım aleyhissalatü vesselam bana öyle bir kulluk etti ki, bana öyle bir kulluk etti ki, bana öyle bir kulluk etti ki artık teklif benden geldi, çağırın ben Habibime cemalimi göstereceğim dedim diyor. Tamam. Kul olmak isteyenler model olarak Muhammed Mustafa'yı alsınlar sallallahu aleyhi ve sellem. Peki gel bakalım.
Oku bakalım Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını. Kim o? Vallahi cemaat-i Müslümin babası annesinin karnında altı aylıkken vefat etti Efendimizin aleyhissalatü vesselam. Yetim. Gel abi altı yaşında annesini kaybetti. Amcası baktı ona yıllarca. Ve biliyor musunuz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilkokul diploması yok. Ve biliyor musunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ortaokula gitmedi. Ve biliyor musunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem lise görmedi. Üniversiteyle zaten işi olmaz. Ve biliyor musunuz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem okuma yazma bilmiyordu. Allah öyle hikmetlerle doldurmuş ki onu, bütün bizim inandığımız, güvendiğimiz, uğruna Allah'ı terk ettiğimiz bütün dünyalık makamlardan, mevkilerden, diplomalardan Muhammed Mustafa'yı soyutladı ki, onlardan ayrı tuttu ki, özellikle biz ahir garip kalmış ümmetlerine ne yapıyorsunuz siz ya, benim Muhammed Mustafa'mın yolunu, sünnetini terk ettiniz. Rızkın vericisi olanın Allah olduğunu bildiğiniz, bunu söylediğiniz, hatta dükkanlarınıza bunun levhalarını asan ey insanlar, ey ümmeti Muhammed, size ne oldu da bunu bildiğiniz, söylediğiniz halde rızkın diplomadan olduğunu zannedercesine diploma peşinden koşup da Allah'ın kitabını bıraktınız? Yunan ilimlerinin peşine düştüğümüz kadar bugün ümmeti Muhammed Kur'an ilimlerinin peşine düşseydi Gazze böyle olur muydu? Ne diyorsunuz siz söyleyin. Doğu Türkistan böyle olur muydu? Ne diyorsunuz siz söyleyin. Suriye böyle olur muydu? Çeçenistan böyle olur muydu? Irak böyle olur muydu? Keşmir, Myanmar böyle olur muydu? Bosna Hersek böyle olur muydu? Ne güzel demiş değil mi şair? Ya Resulallah, Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Şayet yeryüzündeki mazlumlar, ne demek mazlum? Zulme uğrayanlar. Diyor ki şair, Ya Resulallah, şayet yeryüzündeki mazlumlar, zulüm görenlerin tamamı seni iyice bir tanısaydı, senin yolundan gitseydi, iyi anlayalım, çok ince bir mana var burada. Hiçbir zalim onların kılına dokunamazdı diyor. Bugün biz Muhammed Mustafa'nın yerine, Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinin yerine Avrupa'nın modalarını tercih ettik mi etmedik mi? Siz söyleyin. Ettik. Biz bugün Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem ve onun muazzam ekibi Hazreti Ebu Bekir Sıddık'a, ya çocuklarımız Ebu Bekir Sıddık'ı tanımıyor.
Çocuklarımız Ömerül Faruk'u tanımıyor radıyallahu anhum. Çocuklarımız Osman Zünnureyn'i tanımıyor. Çocuklarımız İkrime'yi tanımıyor. Çocuklarımız Talha bin Ubeydullah'ı tanımıyor. Ama özür dilerim, Galatasaray'ın ilk on birini yedekleriyle beraber sayıyor çocuklar. Fenerbahçe'nin ilk on birini yedekleriyle beraber sayıyor çocuklar. Bilmedikleri dizi adı yok, bilmedikleri oyun adı yok. Bunları bizim önümüze niye koydular? Muhammed Mustafa'yı görmeyelim diye sallallahu aleyhi ve sellem. Bunları bizim önümüze niye koydular? Bu dizileri, bu gündüz kadın programlarını bizim önümüze niye koyuyorlar? Abilerim bizi cahil yakaladılar. Efendi Hazretlerimiz öyle derdi. Bizi cahil yakaladılar. Vallahi cemaat-i müslimin, yirmi beş senedir Hazreti Kur'an'ın başında olan bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Kur'an'ın şu bitmez tükenmez okyanusuna, deryasına azıcık girebilsek, bak çok değil ha, çok değil, çok değil. Azıcık girebilsek. Muhammed Mustafa'yı sallallahu aleyhi ve sellem ve onun muazzam sahabesini azıcık okuyabilsek, azıcık tanıyabilsek, azıcık onların deryalarına biraz şöyle bir kafamızı sokabilsek var ya, eyvallahi o dizileri asla seyretmezsiniz arkadaşlar. Eyvallahi o maçları asla seyretmezsiniz arkadaşlar. Eyvallahi o ana haber bültenlerinde her gün sadece aktörlerinin değiştirildiği ama her şeyin aynı olduğu haberleri seyretmezsiniz arkadaşlar. Sinemaya gitmezsiniz bir daha arkadaşlar. Bir daha kim nerede ne yapıyor acaba diye merak edip de o gündüz kadın programlarını seyretmezsiniz arkadaşlar. Vallahi seyret. Artık size boş gelir. Bugün Tofaş arabayı seven bir kardeşimiz düşünün, genç bir arkadaş. Benim çocukluğumda seksen yedi model Doğanlar vardı. Hatırlayanlar olacak. Böyle dikdörtgen farları vardı. Şahin var yuvarlak, bir de Doğan vardı. Hatırladınız mı? Eski kasa diyorduk onlara. Hatırladın mı abi? Eski kasa Doğan. Benim çocukluğumun hayalimdeki arabamdı. Ya şu arabadan bir tane alsam diye. Şimdi öyle arabalar çıktı ki, evet, bana o arabalardan birini getirseler, bu son model arabalardan birini getirseler, bir de çocukluğumda hayaliyle yanıp tutuştuğum o arabayı getirseler, o bu yeni çıkan arabaların yanında evet o Doğan'a dönüp de bakmam bile.
Ama şimdi biz o yeni arabaları görmediğimiz için ne zannediyoruz o eski kasa Doğan'ı? O arabaya bak. Ne sen araba görmemişsin. Şimdi anlatabiliyor muyum? Misal olsun diye söyledim. Derdim araba değil. Bizim önümüze öyle taşları koymuşlar ki, öyle taşları koymuşlar ki hepsi bizim dişlerimizi katır kutur kırıyor. Biz onları elmas diye elimizde tutuyoruz ya. Bu dizilerin hepsi o taştır. Bu filmlerin hepsi o taştır. Bu maçların hepsi o taştır.